Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kurumumuzda yapılan Başarı Değerlendirme 3. sınavındaki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. 31. soruyla başlayalım. Şekil 1'de 240 cm yüksekliğindeki duvarın üst köşesine bir kalas dayandırılmış. Kalasın taban ucu duvara 70 cm uzunluğunda. Sıfırları görmezsek arkadaşlar 7, 24, 25. Şimdi sıfırı koyalım. Burası 250. Yani kalasın uzunluğu 250. Bu kalas geri kaydırılıyor ama uzunluğu ne yapmaz? Değişmez yine. Şu yükseklik kaçtı? 240. 90 santim aşağı kaydıysa şuraya ne kalır? 150. Şimdi sıfırları görmeyin. 15, 20, 25 üçgenini hatırlayın. 15, o zaman burası 20 olacak. Şimdi bir sıfır koyalım. X'in olduğu yerine geldi. 200 santimetre. 32. soru. Bir doğruda açı sorusu. Paralel iki çizgi arasında hem kalem ucu var hem de M açı var. Şu açılara isim veriyorum. A, A. Şunlara da B, B. Şimdi kalem ucu hangisidir? Şu. Yani A ile B'nin toplamı kim eşit? 115'e. 115. 2A 2B kimdir? 2 katı 230. Kalem ucu şu değil miydi? Komple. Yani 2A artı X artı 2B. Kaç olacak? Kalem ucu 360 dereceydi. Şu 2A ile 2B'nin toplamı 230. Karşıya atalım onu. 360 eksi 230. Çıkarırsak ne olur? X eşittir 130. 33. soru. Dışarıda bir 5x var. Dışarıda bir 6x var. İçeride bir 2x var. Birkaç çözümü vardır. Dış açılar toplamından, iç açılar toplamından gidilebilir. Hangisi aklınıza geliyor ama en basit olanı şudur. Şimdi şuraya alfa desem. 2 iç bir dış açı eşit değil midir? 2x ile Alfanın toplamı eşittir üçüncü açının dışına. 2x ile alfa üçüncünün dışına eşittir 6x'e. Yani 2x'i karşıya attım. 4x. Şurası şimdi 4x. Şurada da kim var? 5x var. Yani 4x ile 5x'in toplamı da doğru açı yaptığı için 180. 9x 180. X eşittir buradan 20 bulunmuş olur. ACB açısı isteniyor. A, C, B açısı yani alfa isteniyor. 5x kaç yapar? X 20 ise 5x 100. Yani şurası 100. O da içeriye kaç kaldı? 80. 34. soruda iki tane paralellik var. Şunlar birbirine paralel. Bir de BC ile DE de paralel. Şu da şuna paralel. Şimdi arkadaşlar bu paralelliğin ED'yi uzatırsam şöyle uzattım. Şu da üst paralel. Şu da alttaki paralel. Şu 40'ı Z'den buraya taşıyamaz mıyım? Z açı. Şu çizgiyle şu çizgide paralel olduğu için U açı oluşmadım şurada. X ile 40'ın toplamı 140 yapacak. 180 yapacak. O zaman X'e ne kalır? 140. U açıdan dolayı. 35. soru bir katlama sorusu. Katlama sorularında hangi açı hangi açının üzerine geliyor? Hangi kenar hangi kenarın üzerine geliyor? Açılmışsa siz kapanmışsa, katlanmışsa siz geri açınız. Şimdi AD uzunluğu katlanınca nereye geliyor? A, D, A üstü D üstü oluyor. D oluyor. Yani şurası. O zaman şuradaki açı da şuraya gelmiyor mu? Üst üste gelecek. Dışarısı 90 sa o zaman buralar ne olur? 45 45 olur. Açıortay olduğu için. Diğer tarafta da şu kenar şu kenarın üzerine geliyor. Şuradaki açı da şuradaki açının üzerine geliyor. Yani burası açıortay oluyor. 70 ise bütünleri nedir? 110. Ne olur buralar? 55 55. Şu üçgene bakınız. 45 var. 55 de var. 45 ile 55'in toplamı kaç yapar? 100. Üçüncü açıya kaç kaldı? 80.
36. soru üçgende açı sorusu. İki tane ikizkenar var arkadaşlar. Bir en büyük üçgene bakınız. ABC üçgeninde. Taban açısı x. O zaman şu taban açısı ne olacak? X olacak. İçerideki üçgene bakın. Şu ikizkenarsa şuradaki açıyla şuradaki açı eşittir. Arkasında x ve 30 var. 5 yıldızlı kural neydi arkadaşlar? 2 iç, bir dış açı eşittir. Bunu asla unutmuyorsunuz. Alfa ile beta'nın toplamı dış açıya eşittir. Şimdi x ile 30'u toplasam buraya gelmez mi? X artı 30. Şu da nedir? X artı 30. Şimdi şu üçgenin iç açıları toplamına bakın. 3x 30 30 60 eşittir 180. Salla karşıya. 3x eşittir 120, x eşittir 40. Amca ne istiyor? A açısındaki x'i istiyor. O zaman 40'ı bulduk. 37. soru. Bu da güzel sorulardan bir tanesiydi. Yine 5 yıldızlı mutlaka görelim arkadaşlar. Şekle bakıyorum, bir tane açıortay var. Hemen onlara ne diyorum? Alfa alfa. Sonra bir ikizkenar var. Şuradaki açıyla şuradaki açı birbirine eşit. Hemen arkasında baktım ki iki iç bir dış var. Şu 50 ile şu alfayı toplasam üçüncü açının dışına geliyorum. Alfa artı 50. Şurası da nedir? Alfa artı 50. Şu açı, şu taradığım açıda ADC üçgeninin dış açısı. Yani X ile şu alfayı toplasam kime eşit olacak? Şu D açısına. Yani alfa artı 50 ile 50'nin toplamını. Alfa artı 50 ile 50'nin toplamını. Şu alfalar ne yapar? Gider. X eşittir 100 olarak bulunur. 38. soru bir eşkenar üçgen sorusu. Dik çekilmiş, 60 derece verilmiş. BD BE'ye, AF'nin FC'ye, AF'nin FC'ye oranı isteniyor. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Şu 60'ları kesinlikle yazıyorum.
Sonra sağ tarafta 60 var. 90 var. 30. 30'un yanında 60 var. O zaman üstüne ne kalır? 90. 60, 90, 30. 30, 60, 90 olduğu için hipotenüsüne 2x dese 30'un karşısı 1x olmaz mı? Şimdi şuraya da y dersem şurası y olmuş olmuyor mu? Oluyor. Peki bir kenar kaç? 2x artı y. BC kenarı da 2x artı y olmalı. Y buradaysa o zaman buraya 2x düşecek. 30'un karşısına kim geldi? 2x. Hipotenüste kim var? 4x. Değil mi? 30'un karşısı hipotenüsün yarısı. Bir kenarı ne bulduk arkadaşlar? X cinsinden 5x. Eşittir. Diğer tarafta bir kenar kaç? Şurası kaç? Y artı 2x. O zaman eşitleyelim. Çünkü eşkenarın kenarları eşittir. 2x'i karşıya atalım. 3x eşittir y. Yani y denilen yer kaçmış? 3x'miş. Şimdi amcanın istediğine bakalım. AF x. FC 4x. Y bulmaya gerek yokmuş. O da ne yapar? 1 bölü 4. 39. soru. ABC üçgeni ikizkenar 17 ve 17. İçeride ne var? 45. Beni tanıyan arkadaşlar ne yapar? Bilinen açının karşısına kesinlikle dik çeker. 45, 90, 45. Hipotenüs 8 kök 2 ise kenarlar nedir? 8, 8. Bir de arkadaşlar ikizkenar üçgende dik çektiğiniz zaman taban 2'ye bölmeyecek mi? Yani şurasıyla şurası eşit olacak. Soldaki kokuyu aldınız mı? 8 var, 17 var. Hangi özel üçgen? 8, 15, 17. Burası 15 çıktıysa burası da 15 olacak. 8 uzantısına ne gelecek? 7 gelecek. Şimdi BD'den DC'yi çıkar. BD kaç oldu? 23. Eksi DC kaç? 7. Ne yapar? 16.
40. son sorumuz. Şekil 1'de verilen dik üçgende kartonun DB boyunca kesilerek iki üçgene ayrılıyor. Yani kenarortaya çekilmiş oluyor dikkat ettiyseniz. Sonra diyor ki ABD parçasının çevresi 36. ABD üstteki parça. Şu parçanın çevresi. Şimdi arkadaşlar birinci şekle bakın. Şu çizgi hipotenüsü 2'ye bölüyorsa muhteşem üçlü var. O zaman bu da eşittir. E peki buranın çevresini kaç veriyor? 36 veriyor. 16 çıkar 36'dan 20. 20'yi de 2'ye böl. 10, 10, 10, 10. Burası da 10. En büyük üçgeni tanıdınız mı? Hipotenüsü kaç? 20. Bir kenarı kaç? 16. Hangi özel üçgen? 12, 16, 20. Demek ki burası da 12'ymiş. DBC. DBC. İkinci üçgenin çevresi isteniyor. 10, 10, 20, 12 daha 32 bulunmuş olur. Evet arkadaşlar, son soruyu da çözdük. Kolay bir BDS olmuş. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer denemelerde görüşmek dileğiyle. Abone olmayı da unutmayınız. Teşekkür ediyorum.